Biraz daha şey Yolcularımız, Kütahya Trafik Şubesi'nden Başpolis Ahmet, öncelikle yolunuz açık olsun. Biliyorsunuz trafik kazalarındaki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi ne yazık ki sürücü ve yolcularımızın emniyet kemerlerini kullanmaması. Bu yüzden çok can kayıplarımız var. Lütfen sizleri kaybetmemek adına, sevdiklerinizi üzmemek adına emniyet kemerlerinizi bağlayabilir miyiz? Arkadaşlar, biliyorsunuz emniyet kemeri kullanmak tabii ki çok önemli ama doğrusunu kullanmak daha da önemli. Onun için lütfen hangi araçta olursanız olun emniyet kemerlerinizi kesinlikle göbek üzerinden bağlamayın. Bağlarsanız hem sizi sıkar hem de muhtemel bir kaza anında iç organlarınız zarar görebilir. O sebeple kemerlerimiz göbek altı, bel bölgesinden bağladığınıza lütfen emin olun. Hep beraber kontrolünü sağlayalım ve güvenli bir şekilde yolculuk yapalım. Sizlerden son bir isteğimiz var. Biz sizleri hep böyle sağlıklı görmek istiyoruz. Onun için lütfen hangi araçta olursanız olun kurallara uyalım, olur mu? Bir can kaybına artık tahammülümüz yok. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yolunuz açık olsun. İyi bayramlar. Hoşça kalın. Sayın sürücülerimiz, kurallar sizi korumak için vardır. Lütfen yol boyunca hız kurallarına uyalım. Yolun sonu bayram olsun.